Lafı dolandırayım diyorum ama neden? Gelinlerimden Hatice bugün Yeşim'e ilginç bir benzetme yapmış ve sonrasında tartışmanın da fitilini ateşlemiş olmuş. Bakalım neymiş açıklaması.
Sen burada ay herkese böyle gidiyorsun ya, böyle başları sıkıştığı zaman, bir şey olduğu zaman hemen koşuyorsun ya. Sen resmen yardım tacirisin.
Vallahi helal olsun Hatice, senle gurur duyuyorum. Yeşim'e öyle bir tespitte bulunmuş ki sen bir yardım tacirisin demiş.
Ne? Ne alaka ya?
Pardon da sen bu kelimenin anlamına falan baktın mı? Ne demek olduğunun?
Çok iyi biliyorum, çok iyi biliyorum.
Ha.
Hemen burada insan halka oynayacak ya böyle.
Ha.
Hemen birisi bir şey oldu mu? Ah ne oldu? Dur önce ben gideyim geleyim.
Yardım taciri ne demek? Yardım yapıyormuş gibi görünüp bununla bir kar elde etmek.
O Hatice'yle sana yakışır.
Yo, gerçekten doğru bir tespit yapmış.
Hayır.
Yeşim gerçekten çok akıllı, çok zeki.
Hayır.
Yardım adı altında ticaret yapıyor, daha büyük nemalanıyor.
Kızlar uyarıyorum sizi. Şunun oyunlarına gelmeyin diyorum. Yine geliyorsunuz, yine geliyorsunuz.
Eleme günü yaklaştıkça sen de bir iyi hal alıyorsun canım.
Yeşim nasıl biliyor musun?
Ha.
Birisi birini kötülediği zaman direkt o da ona yaklaşıyor. Birisi baktın ki eziliyor, hemen ona yaklaşıyor. Çok güzel oynuyor gerçekten.
Gözlerim böyle kocaman açıldı Yeşim. Yardım tacirisin diyorsun ha Hatice?
Anlamını bilmeden sözcükleri sadece...
Dur bakalım, biliyor musun anlamını?
Evet, zaten kayınvalidem açıklamış, ben de açıklıyorum. İnsanlar direkt böyle hani düştüğü anda direkt hemen onu yakalıyor ama onun üzerinden prim yapıyor.
Hı hı.
Yani bunu yapıyor yani Yeşim burada ve burada bütün herkes de şahit.
Bunun bir taktik olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, aynen öyle taktik yani ben içsel olarak koşup gittiğini Yeşim'in düşünmüyorum. Yani resmen oynuyor, güzel de oynuyor.
Niye yapsın Hüsniye abla Yeşim böyle bir şey? Kim, mesela kime yaranacak? Diyelim ki seyirci, ay ne tatlı kız dediler.
<laughs> Yok yok, tabii ki hayır, öyle bir şey değil çünkü seyirci ekranda gördüğü kadarıyla burada Yeşim'e bilezik vermiyor.
Ne?
Ama Zerrin'e ya da Merve'ye yaklaştığı zaman onları kendi safına çekip onlara iyi davranıp onları zayıf düşürüyor otomatikmen. Böyle bir şey vardır. Zehirli bir böcek vardır. Önce avını ısırır ama o dakika yemez onu. O zehirini aktarır ona. Sonrasında o zayıf düşer, tökezler, ondan sonra döner gider onun yanına.
Yeşim sen misin bütün bunlar?
Aynen.
Bu kadarı benim aklıma gelmez ama onların akıllarında var ki zikrediyorlar.
Tabii tabii. Sen onu zayıf düşürüyorsun. Güven kazanıyorsun.
Şimdi şöyle.
Ondan sonra da onun üzerinden yürüyorsun bileziklere.
Şimdi mantıken onların bana dost olması, iyi anlaşması iyi değil. Aslında bana Cephe alması daha onların işine gelir yani. Zaten bu sizin de işinize geliyor. Bana dost olması, Zerrin benimle dost olsa bana ne faydası var?
Evet. Ne faydası var?
Bilezikleri mi bölüşeceğiz yani, nedir? Bir daha belki hayatım boyunca yollarımız buradan ayrılır, ben giderim, o gider. Bir daha nerede göreceğim? Bana ne faydası?
Sadece zayıf düşürüyor dedi ya. Mesela Zerrin, sen bir şekilde demoralize olmuş hissediyor musun? İşte bu dünkü konuştuğumuz konu mesela.
Evet, geçtiğimiz günlerde bunu hissettim.
Heh.
Ama sonrasında bir şöyle bir kendimi silkeledim. Hani ne oluyor sana dedim. Ve daha sonrasında artık nasıl desem maymun gözünü açtı mı derler. Onu yaşadım yani, bir aydınlanma yaşadım.
Katılıyor musun yani Hatice'ye?
Şu şekilde katılıyorum. Yeşim bana hiçbir zaman iyi davranmadı. Yani burada geçip de aman aman iyi davranmadı.
Hiçbirimize davranmıyor.
Sadece iyi davranma şekli beni demoralize ettikten sonra hediyeyle geldi. İyi davranma şekli buydu. Evet, ikili oynuyor. Ben de bunun farkındayım.
Merve
İlk kez bir hata geçti ama yanlış bir zamanda geçti bence.
He.
Kesinlikle kameralar oynadığını düşünüyorum. Kendini iyi role büründürdü. Eleme günü artık tamam seyircinin gözünde üstlere çıkmaya çalışıyor ama yanlış zaman kesinlikle.
çıksın mesela ne olacak? Seyirci puan vermiyor ki.
Puan vermiyor ama iyi eleştiri, en azından kendi motivasyonunu yükseltecek bu sayede.
Nursel Hanım. Evet,
Bizi
Ha,
evet.
tamamen dibe çekiyor.
motivasyon önemli.
Aynen öyle. Çünkü seyircimiz de çok önemli.
Tabii ki.
Mesela ben kötü yorum almak istemem çünkü oyun oynayarak değil de ben gerçek kimliğimle insanlar beni tanısın isterim ama Yeşim onu yapmıyor mesela.
Üzülür ki.
Şimdi şöyle bir şey var. Daha önce beni daha eski tanıyanlar ve uzun soluklu yarışan arkadaşlar bana sürekli şunu söylediler. Sen soğuksun, sen herkesle böyle can ciğer olmuyorsun. Bunu söyleyen insanlar bir anda beni iki gün tanıyan insanlar benim insanlara böyle yanaştığımı söylüyorlar. Ben zaten normal hayatımda da böyle vıç vıç bir insan değilim. Olamıyorum da, yapımda yok. Ama evet, yardım tacirini yanlış kullanıyor. Yardım severim. Evet, biri düştüğünde kaldırırım. Ama şöyle bir şey de var. Birisi diyelim ki ben madem kötü niyet düşünüyorum ya. Zerrin demoralize oldu dün. Benim işime gelir, modu düşecek. Ben niye onu toparlamaya çalışayım ki, ayağa kaldırmaya çalışayım ki mantıken?
Çünkü Hatice'ye yürüyeceksin burada.
Ha.
Hatice senin karşında. Karşında bu insanlarla güç birliği yapıp psikolojik bir savaş. Buradaki psikolojiyi yıpratmaya çalışıyorsun.
Ben Hatice'ye tek yeterim.
Geçemiyorsun.
Ben Hatice'ye tek başıma...
Yıkıldın, yıkıldın yok artık.
Ha.
Sandalyenin üç bacağı gitti. Tek bacak üstünde vals yapıyorsun şu anda.
Bakın sizin aklınız, fikriniz sürekli iki kelimenizden biri Yeşim.
Yanlış yerdesin.
Buraya gelirken bile Yeşim'i bulacağım. Biliyorum, farkındayım.
Evet, evet, aynen öyle.
Çünkü siz de biliyorsunuz ben güçlü rakibim. O yüzden ben sizi tek başıma zaten ekarte edebilirim.
Bitti. Tek başına bir şey yapamazsın.
Yeşim.
Bitti. Biz seni burada demoralize ediyoruz gerçekten.
Ha, bunu söyleyin işte.
Biz seni demoralize ediyoruz.
Ama
Sen güç toplamak için, burada da bizi pasifize etmek için gidip diğerlerinin sırtını sıvazlamaya çalışıyorsun.
ha.
Tükenen kanını tamamlamaya çalışıyorsun Zerrin ve Merve ile.
Yeşim keşke ilk geldiği günden beri aynı sıcaklığı gösterseydin ikimize de.
Bak demin aynı şeyi söyledim. Demek beni dinliyorsunuz ama tam
Gösterseydin keşke.
Yeşim.
dinlemiyorsunuz. Ben normalde de mizacımda ben vıç vıç bir insan değilim.
Yeşim hiçbirimiz değiliz o şekilde.
Evet. Ama o günkü yaşadığımız durum normal bir durum da değil. Ben ilk defa kötü hissettim.
Aynı kararlılığını bugün de devam ettirseydin o zaman.
Bugün ne? Bugün ben kötü mü davrandım?
Hediyeyi verdiğin
Yeşim.
Ne davrandım?
zaman da devam ettirseydin.
Şu şekilde sorun ne biliyor musun?
Şimdi şu an benim gördüğüm 3'te 3 gelin Gayet sana katılıyor Hatice.
Evet.
Yani üçünüz de aynı şekilde düşünüyorsunuz.
Şimdi hemen bir şey söylüyorum.
Söyle.
Hatice'ye, Zerrin'e, Merve'ye.
Buyurun.
Merve dedi ki yanlış zamanda halkın gözüne iyi olmak istedin. Bugün eleme var.
Doğru.
Zerrin dedi ki işte sen şov yapıyorsun. Bu dedi ki gerçek kimliğimle. Halk bizi zaten tanıyor. Sizin demenizle değil.
Tanıyamıyor. Biz
Yeşim'i tanıyor. Yorumlarınızı okuyun, yorumlarınızı.
tanımadığı için
Halk bizi
Sen kötü göstermeye
de kötü
tanıyor.
çalışıyorsun beni.
Kim iyi, kim kötü.
göstermeye değil.
Bu halk karar verecek. Sen değil Hatice.
Şu anda hayır, Zerrin olayında
Neyseniz o olun diyorum. Neyseniz o olun.
Hele Merve.
bir dakika, Zerrin olayında konuyu Hatice ile Merve başlatıyor.
Buyurun benim.
Ben çanak tutuyorum. Ben bunu da kabul ediyorum. Ben de dahil oluyorum. Ama bir anda Merve ile Hatice ortadan kayboldu.
Evet.
Her şeyin sorumlusu ben oldum.
Ama biz Merve ile
Sen konusunu bile açmıyorsun, üstünü kapatıyorsun. Yeşim yaptı, Yeşim yüklen. Herkes bir Yeşim.
ya izleyen görecek zaten.
İşine geldi. Evet.
İşine geldi değil.
Görecek. Gene görecek Hatice.
Merve ile bizim aramızda olan bir şeydi. Sen yanlış kelimeyi kullanıyorsan bu senin hatan.
Sen kimliğini, gerçek kimliğini kullanamıyorsun Hatice.
Sen kullandığın kelimeleri bir daha telaffuz et.
Zerrin, sen ne demek istiyorsun?
Ben öncelikle bir Beyhan teyzenin dediğine cevap vermek istiyorum. Dedi ya herkes farklı bir yorum yapıyor, izleyici de bizi burada tanıyor diye. İzleyici seni herhangi bir yolda görüp de tanıyan ya da ne bileyim seninle oturup sohbet eden birileri değil. Bu genel kitle.
Tamam, tamam.
Yani sen burada kendini nasıl tanıtıyorsan seni tanıttığın kadarıyla tanıyorlar.
Tamam.
O yüzden hani izleyici beni tanıyor şöyle bilmem ne diye buna katılmıyorum kesinlikle.
Tamam.
Senin için iyi yorum yapan da vardır, kötü yorum yapan da vardır ki konu bu değil.
Tamam. Zaten
Konu Yeşim diyor ya ben kimseyle mıç mıç değilim diye. Burada kimse kimseyle mıç mıç değil zaten.
Olanlar var, sen bilmezsin.
Kimse de böyle bir beklenti içerisine girmiyor. Ha var olan varsa ben bilmiyorum. Ben de öyle bir insan değilimdir. Ama sorun sen grisin, anladın mı? Ne siyah ne beyaz. Net bir tavrın yok.
Onu bilemezsin, netlik diyoruz biz ona. Sen bir de fazla şeysin. Şöyle söyleyeyim. Bazı insanların çok fazla etkisinde kalıyorsun. Kendi karakterin ve kişiliğin bence daha tam değil. Çünkü birisi sana bir şey söylüyor, onun etkisinde kalıyorsun, galyana geliyorsun.
Ama Yeşim öyle söyleyerek yine dünkü
Hatice'yi unuttun.
Aynı şeyi tekrarlıyor yani şu an.
evet aynı şey oluyor.
Evet.
Hani daha küçüksün.
Ya demek istediğimde aynı şekilde şu an kendisi lanse etmiş oluyor zaten. Yani
Hani seviyordu?
Evet.
belli bir rengi yok. Ne siyah ne beyaz.
Sen de öylesin ama sen rengarenksin.
Grisin.
Yarın Merve yanında olursun, yarın Hatice'nin yanında.
Ya rengarenk olmak ne kadar güzel bir şey.
Aha, olmaya devam et.
tamam olun siz ya.
Girdiğim her ortama ayak uydurabiliyorum.
Şimdi
Keşke
Olun, olun,
durun,
herkes öyle olsa.
olun.
heyecanlanmayın, durun. Yani şöyle bir şey, gerçek var ortada Yeşim. Senin artık niyetini içinde kendin biliyorsun. Ama insanlara aldığın hediyeler özür dileme amaçlı olsa bile yani bunlar yanlış anlaşılıyor ve sonra belki de sana karşı kullanılıyor. Benim çok net emin olduğum bir şey var. Hani sever sevmez izleyici. İzleyiciden hiçbir şey kaçmıyor. Eğer samimi değilse izlediği insan, izleyici onu anlıyor. Bak 15 küsür yıldır ekrandayım, net söylüyorum. Eğer Yeşim sizin dediğiniz gibiyse izleyici onu biliyordur.
Aksi ise kendi söylediği gibi ise onu da biliyordur.
Neyi gösteriyorsun?
İzleyiciye de soruyorum. Yeşim'i nasıl bilirsiniz? Deyip konuyu geçiyorum.